Merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimin e, tabletinden Brawl Stars kutu açılımı yapacağız. Ve kardeşimin şu e, bin, bin kupa yaptığı serisini göstermek istiyorum. Bu hemen e, Habibi Come to Dubai çikolatasının ardından gelen e, bir video ama siz bunu sonradan izleyeceksiniz tabii ki de. Şimdi bir savaşlarına bakalım isterseniz önce. En çok kupa getir bakalım. En çok kupa işte bin sekiz yüz doksan Mortis, Lily sekiz yüz kırk beş, sekiz yüz otuz beş, sekiz yedi yüz doksan üç, yedi yüz elli dört diye böyle iniyor. Ondan sonrası yedi yüz aşağısı e, Clancy'den sonra. Sonrasında adı kutu açacağımız yere gelelim. Sel.
İlk oradan başlıyorum buradan.
Buradan başlayalım.
Tamam.
Hatta yok ya, ilk buradan başlayalım. Hayırlı olsun hayırlısı.
İlk ben baş ilk, ilk başlıyorum arkadaşlar.
Baş bakalım.
Bismillah. Süper Ender çıktı arkadaşlar. Yap.
Bize bir şey çıkarmıyor ya. Bize bir şey çıkarmıyor.
Yapacak bir şey yok. Hemen geçelim. Tamam bas.
Basayım. Ne gene hiçbir şey çıkmıyor.
Ender.
Elim arkadaşlar çok böyle siyah gözüküyor ama yani bu kadar değil. Elim.
Hadi bundan da gelin beraber. Bundan da gel beraber basalım.
Bir sen bir ben.
Bir.
Okay.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bu nasıl bir sansızlıktır ya.
Şimdi rastgele kutulara geleceğiz. Rastgele hediye. İlk önce açıyorum.
Aç bakalım. Biraz daha düz tutalım.
Süper Ender. Destansı.
Yoksa.
Aa.
Olmadı be.
Arkadaşlar ne geliyor? Oo, oyuncak.
<clears throat>
Oyuncakları geldi arkadaşlar.
Hayırlı olsun. Güzel bir kostüm bence. Sence?
Bence de güzel bir kostüm. Hemen alalım.
Brojet. Kullanır mısın?
Bence kullanabilirim kasetlerini. Aç kan. Arkadaşlar şimdi Kaan açıyor.
Açıyorum. Hadi.
Aa.
Bu nasıl bir şanssızlıktır ya?
En azından mücevher geldi. Mücevher biriktiriyordum.
Bir dakika. Başka şeyler var mı? Böyle video özel alabileceğimiz. Şunlar çok güzel ama bunda kostüm yani kostüm bir işimize yaramaz ve yüz kırk dokuz taştan otuz dokuz taşa düşmüş.
Şu an kullanmıyorum.
Bir dakika bekle.
Dur.
O zaman arkadaşlar
Bir alsana.
al bakalım. Uy, siyah ekran bir anlık. Olur böyle şeyler.
Bu video için bir şey alacağım.
Ne alacaksın?
Benim bu neymiş? yüz yetmiş dokuz.
Jackie. Sen Jack'i de kasıyorsun.
Sorum ama Edgar'ın kostümü yok.
Edgar emin misin? Kaç bak yetmiş dokuzdan yedi. O diğerleri yüz kırk dokuzdan düşmüştü.
Bunu kullanıyorum ama.
Ama o skinler daha iyi yani e, kostümler.
Ne bileyim bir kız atayım. Ya da mücevher mi alsam ya?
<clears throat>
Orada çok indirimli gelmiş şu an.
Tamam al o zaman, ne diyeyim.
Bunu çünkü kullanamıyorum, kullanmıyorum. Bunda zaten çok güzel başka bir kostüm var. O yüzden hızlı silahşör Edgar hayırlı uğurlu olsun. Videolardaki ilk aldığımız kostüm. Dur, hemen seçeyim.
Kutular hariç.
Evet, kutular hariç.
Arkadaşlar e, videomuz bu kadardı. Yani çok bir şey kasamadık. Kusura bakmayın. Hatta sudan alalım olanları. Video biraz uzasın diye arkadaşlar. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yorum da yapabilirsiniz. Tekrardan görüşürüz. İyi kalın. Bizde kalın.